Biz kliniğimizde geçici ve kalıcı olmak üzere iki şekilde kızlık zarı onarımı yapıyoruz. Ee, kalıcı olan kızlık zarının onarımı herhangi bir zamanda yapılabilir. Herhangi bir zamanda yapılıp onarımı tamamen gerçekleşen kızlık zarı tekrar bir ikinci ilişkiye girilinceye kadar sağlam kalır. Diğer acil dediğimiz, hızlı dikim dediğimiz veya kızlık zarında ise bu tercihim ilişkiden yirmi dört kırk sekiz saat veya bir başka söyleyişle düğün yapılacak da kına günü dikilen bir dikiştir. Böyle yapılan dikişin tek amacı o gün istenilen günde kanamanın olmasıdır. Acil durumda yapılan dikişler zaten kanama planlıdır. İki gün sonra düğün vardır ve doktorun kontrolündedir. Diğer uzun süreli yapılan dikişlerde de önerimiz düğün öncesi, yani beş yıl önce, üç yıl önce dikilmiş olan kişilerin de tekrar bir kontrole gitmeleri tavsiyemiz dahilindedir. Bu şekilde sorun yaşanmadan bir onarım gerçekleşmiş olur.